Belediye olarak asla gazdan ayağımızı kesmiyoruz. Covid olabilir, başka sorunlar olabilir. Hiçbir bahanenin altına, arkasına sığınmadan elhamdülillah bir yandan temeller atıyoruz, bir yandan açılışlar yapıyoruz. Rabbimize hamd ediyoruz. Bize bu güzel şehre hizmetkar kıldığı için tekrar tekrar. Burası genişçe bir alan. Karaağaç köyümüzün hemen yanındaki taş ocağımız. Yıllık buradan üretim olarak düşündüğümüz hedefimiz 400 bin ton. Ve burası sadece belediyemize değil, özel sektöre de inşallah hizmet edecek olan ürettikleri ürünlerden onların da istifade edeceği bir alan. Uzun yıllar şehrimize inşallah burada hizmet edecek. 55 yıl inşallah buradaki rezervimiz yeterli ve önümüzdeki en az 55 yıl şehrimize bu taş ocağımız hizmet edecek. Biz burada çevreci bir yaklaşımla hareket ettik. Gelinceye kadar bir tane toz belki görmedik. Çünkü asfaltıyla, etrafının kapatılmasıyla, çevreci bir anlayışla burada güzel bir tesisi elhamdülillah şehrimize kazandırdık. Şehrimize uzun yıllarda burası hizmet edecek. Ben bu tesisimizin kazasız belasız inşallah üretimlerde bulunmasını Rabbimden niyaz ediyorum.
İlahi Ya Rabbi, biraz sonra açılışını yapacağımız bu tesisimizin ülkemiz için, bölgemiz için, insanlarımız için hayırlı olmasını sen nasip eyle Ya Rabbi. Kazasız belasız bir şekilde çalışmasını, insanlarımıza hizmet etmesini nasip eyle Ya Rabbi.
Şehrimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.
Ya Allah, bismillah.
Evet.
Bak, basım yeter değil mi?
Güzel oldu.